Onlarla biraz daha detaylı konuşup daha böyle uygun bir ekipmana ya L R F'ye ya spin'e yönlendirme yapabiliyoruz. Sen hangi gruptasın? Birinci mi ikinci mi?
Ben araştırmamı yaptım.
Yaptın, tamam. Ne istiyorsun o zaman?
Tabii. Google'ladım, her şeyi detaylıca girdim.
Çok güzel.
Hatta şu an senden iyi biliyorum gibi.
ChatGPT'ye falan sordun mu? Tamam, süper.
Egom tavan.
Tamam.
Ben çok iyiyim.
O zaman seni neye yönlendirelim?
Gel. Param da böyle var ve
Para, para önemli değil. Ne önemli biliyor musun?
ben
Önce hangi disiplinde mutlu olacağını bulmamız önemli.
tabii ki de en havalı olan disiplin jigging derken demiyorum tabii ki de L R F tabii.
L R F. Şimdi şöyle o zaman. E, burada da şunlar devreye giriyor. Mesela nerede oturuyorsun? Denize yakınlığın ne kadar? İşte hangi meralara gidebilirsin? Sadece bu işi İstanbul'da mı yapacaksın? Ben işte yılın altı ayı Ege'deyim, yılın altı ayı atıyorum Tekirdağ'dayım gibi spesifik özellikler var mı yok mu bunları çözüyoruz. Bu aslında dükkanımıza yeni gelen herkesle, yani bu işi yeni başlayacak herkesle sohbet ederek çözüp, yani bu soru cevaplarla sohbet kıvamında çözüp doğru ürünü vermek için oluşturduğumuz bir konsept. Kullanıcı, yani dükkana gelen hobidaş bunu anlamıyor ama aslında biz bu sorularla aldığımız cevaplarla kullanıcının, yeni hobidaşımızın hangi disiplini daha iyi yapacağını, hangisini, ya biri geliyor diyor ki ya ben diyor yürüyemem diyor, ben diyor oturacağım, masamı kuracağım, çayımı içeceğim, mangalımı yapacağım. Şimdi ona L R F veya spin vermenin alemi yok. Ona diyoruz ki abi sen dalgalı deniz bilmem ne, yemlini al, sörfünü yap diyoruz.